Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A beşin yeni sürümü G T A beş Enhanced'da kurye modunu ve kurulumunu göstereceğim. İlk olarak modu inceleyelim, ardından da kuruluma geçeriz. Modu indirdikten sonra F altı tuşu ile bu menüyü açıyorsunuz. Bu menüde numlock kısmındaki tuşları kullanarak hareket ediyorsunuz. iki ile aşağı iniyorsunuz mesela, sekiz yukarı. Ondan sonra şurada mesela altta pay per mil yazıyor. Bu mil başına ne kadar para istediğiniz, şu an yirmi beş dolar. Bunu arttırmak için altı tuşuyla arttırabilirsiniz. Düşürmek için dört tuşunu kullanabilirsiniz. Ondan sonra bir şeyi seçmek istediğinizde beş tuşunu kullanıyorsunuz. Mesela stats diyor. Bu bizim istatistiklerimizi gösteriyor. Üstüne geldim, beşe bastım. Gördüğünüz gibi açıldı. Burada bizim istatistiklerimiz var. Burada resete basarsanız istatistikleri sıfırlıyor. Şu an zaten sıfır. Back'in üstüne gelip tekrardan beşe basarsanız da tekrardan ana menüye dönüyor. Bu menüyü kapatmak için de isterse close'un üstüne gelip beşe basın. İsterseniz de sıfır tuşuna basın, kapatır ikisi de. Ardından modu başlatmak için on duty yazıyor gördüğünüz gibi. Bunun üstüne gelip beşe basarsanız modumuz başlamış olacak. Birazdan ekrana bir yazı gelecek. Önce bir şu motora binelim, şu motorla atalım. Evet, gördüğünüz gibi yazı geldi. Y ile kabul ediyoruz, N ile reddediyoruz. Ben Y'ye basıp kabul ediyorum. Şu anda beni paketi alacağım yere doğru yönlendiriyor. Gidip paketi alalım. Ardından da aldığımız yerden bir de teslim edeceğimiz yere götüreceğiz. İki kere gideceğiz yani. İlk önce almaya gidiyoruz dükkana, ardından da teslim edeceğimiz yere, dükkan mıdır artık ev midir neyse oraya götürüyoruz. Ve bunu teslim ettiğimizde bize teslim ettiğimize dair bir fotoğraf istiyor. Kamerayı açıyoruz, telefonu. Bir fotoğraf çekiyoruz. Ondan sonra teslim edilmiş sayılıyor. Yani bayağı gerçekçi bir mod. Şimdi hemen şöyle pakete doğru gidelim. Bu arada diyelim paketi aldınız. Tekrardan iptal etmek istiyorsunuz. X tuşuna basarsanız paketi iptal eder. <laughs> Ben şimdi basmayacağım, iptal etmeyeyim. Şöyle gidelim, paketi alalım. Paketi de bayağı uzak bir yerde vermiş ya. Motorumuz da kurye motoruna hiç benzemiyor ama olsun. Keşke arkasında bir paket olan motor olsaydı, daha gerçekçi olabilirdi. Bu arada motor da şart değil. İsterseniz arabayla da paket atabilirsiniz. Hatta bundan sonraki paketi arabayla atalım. Onu da görmüş oluruz. Stop tabelası bizi nasıl öyle uzaklaştırdı? Sanki içinde mıknatıs var, bizde de mıknatıs var. Birbirimizi ittik. Evet, paketi bir maskeciden mi alacağız? Tam maske logosunun oraya gönderiyor bizi çünkü. Şöyle hemen gelelim. Kuryelik yaparak araba alıyorum. Gün bir. Evet, gördüğünüz gibi buraya geldik. Burada bir dükkan var. Ne dükkanına benziyor ya?
Burger falan da varmış gerçi. Burgerciye geldik herhalde. Burada gördüğünüz gibi bir sarı nokta var. Buraya geliyoruz. E tuşuna basıyoruz.
Hey there, sweetheart.
E tuşuna bastığımızda paketi almış oluyoruz. Normalde paketi aldığınızda elinize bir paketin gelmesi lazım. Şöyle bir poşetin gelmesi lazım. Yani mod resminde o gözüküyor. Ama bende niyeyse o gözükmüyor. Onu anlamadım. Hatta bu modu bundan önce G T A beş Legacy'de de denemiştim. Bundan önceki videoda da bunun G T A beş Legacy için kurulumunu göstermiştim. Eğer Legacy için kuracaksanız bundan önceki videoyu izleyebilirsiniz. Orada da bende paket gözükmemişti. Hatta mod yapımcısı yorum atmış. Bunu araştıracağım filan diye. Belki dedim Enhanced'da gözükür. Enhanced'da da gözükmüyor paket. Nedenini anlamadım ama mod resimlerinde var. Bir bende mi böyle oluyor acaba? Modu kuran arkadaşlar yorumda belirtsin. Sizde paket gözüküyor mu elinize alınca yoksa gözükmüyor mu? Sorun bende mi acaba? Evet, teslim edeceğimiz yere de şu şekilde geldik. Buraya mı teslim edeceğiz? Galiba buraya edeceğiz. Buranın tam olarak neresine edeceğiz ama? Şu yandan bir giriş falan mı var? Çünkü şu an tam yeşil noktanın üstündeyim. Burada bir şey yok. Aynen yukarısıymış. Girişi karıştırdık. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir sarı nokta var. Paketi bırakıyoruz ama bırakmakla bitmiyor. Telefonu açacaksınız. Kamerayı açacaksınız. Şöyle bende gözükmüyor ama buradan şu kısmı fotoğraf çekeceksiniz. Ardından sipariş tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi şu anda tamamlandı. Şimdi bir tane de arabayla atmayı deneyelim. Otobüsle mi atsak? Tamam, o kadar da şeye gerek yok. Aynen, bakın şu an mesela bir tane daha geldi. Mesela bakın bunu kabul etmeyelim. Neye basalım? Gördüğünüz gibi reddettik. Şimdi bir araç bulalım da önce paket atabileceğimiz. Abi vatana millete hayırlı bir iş yapacağım. Arabanı verebilir misin?
Sweet Jesus!
Vermezsen verme ve ben de üstü açık arabayla paket atarım. O sakız mı çiğniyor? Onun ağzında bir şey var. Şunu kabul edeceğim. Ardından şu arabayı alacağım. Bir paket atıp getireceğim ya. Üstü açık arabayla da paket atmadık demeyiz. Hemen şöyle paket almaya gidelim. Bizi yine aynı yere gönderdi bu arada. Normalde G T A beş Legacy'de farklı farklı yerler geliyordu. Bunda aynı yer geldi. Tesadüf de olabilir ama. Bunu öğrenmenin yolu üçüncü paket almaktan geçer. Onu da deneriz. Hemen şöyle gidip paket alalım. Bu arada mesela bakın şu anda F altı ile menüyü tekrardan açıyorum. İstatistiklere basıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tane siparişi teslim ettiğimiz gözüküyor. Reset'e bastığınızda şu alttakileri sıfırlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu menüyü kapatalım. Yine aynı yere denk geldik. Yo, aynı yere denk gelmedik. Bir yanına denk geldik. O maskenin olduğu yerde bu bir yan dükkanı. Tamam, aynı yer değilmiş. Yakın yerlermiş. Şöyle E'ye basalım.
Yine paket gözükmüyor, evet. Bu paket sorunu galiba bende var ya. Eğer modu indirip kuran arkadaşlardan biri yorumlarda belirtirse onda da bu sorun var mı yok mu diye bundan tam emin olmuş oluruz. Çünkü Legacy'de de gözükmedi, Enhanced'da da gözükmedi. Artık merak ettim yani. İkinci bilgisayar olursa orada deneyeceğim. Şöyle hemen hızlıca şu paketi de teslim edelim. Şu aralardan of efsane geçtik. Lan lan lan. Adam ne güzel <laughs> ön camda asılı kaldı öyle. O da bizim gibi paket taşıyan bir kuryeye benziyordu. Meslektaşımıza şey yaptık. Suikast düzenledik. Ama bunlar biz daha çok paket atalım diye. Mesela o şu an pakete çıkamayacak, paketler bize kaldı. Gördüğünüz gibi paket teslimat yerleri de değişiyor. Bu sefer daha farklı bir yere götürüyoruz paketi. Sanki bizim evin oralara doğru gidiyoruz. Bak paket soğuyacak. Yaptığın işe bak senin ya. Oradan öyle dönülür mü ya? Adam öyle orada kaldı, ne oldu ona? Meyve suyuna döndü. Açılı... Bak ya, önüme kırmasa ben geçeceğim zaten. Sen niye refleks yapıyorsun? Şimdi bu paket sorsa ben müşteriye nasıl hesap vereceğim? Şu anda az kaldı. Şu tepeyi de çıktık mı bu iş tamamdır. Umarım adamın içecekleri dökülmemiştir. Arabayı birazcık sarstık da bir şey yok gibi ya. Vay be, burası neymiş? Bu nasıl bir ev lan böyle? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Şimdi bırakacağımız yer nerede? Evin ne tarafında? Şöyle şuraya geldik. Burada yok. Burada fuhuş akıyor. Şu camlara baksana, camdan fuhuş damlıyor.
What up, homie?
Şuradan bu merdivenden çıkacağız galiba. Yalnız bir şartım var. Beni de partiye alsanız olur mu? Vallahi ücret talep etmeyeceğim. Şöyle paketi bıraktık. Hemen fotoğrafımızı çekelim. Şurada hayali paket. Evet, şu anda teslim edildi gördüğünüz gibi. Evet, mod bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Şimdi kuruluma geçelim. Evet, modu kurmak için öncelikle aşağıdaki bırakacağım bu linkten buradan modu indiriyorsunuz. Ardından buradan ScriptHook ve net indiriyorsunuz. Enhanced için olanını, beta bu arada. Ondan sonra bir de ScriptHook V'yi indiriyorsunuz. Bunları indirdikten sonra oyunumuzun kurulu olduğu ana klasörü açıyoruz. Ben de Steam'de yüklü, buradan G T A beş Enhanced'a geliyorum. Yönet diyorum. Yerel dosyalara göz at deyip açıyorum. Ardından ilk olarak ScriptHook ve nokta net'i açıyorum. Bunun içindeki her şeyi kopyalıyorum. Ana klasörün içine atıyorum. Ardından ScriptHook V'yi açıyorum. Bin'e basıyorum. Burada Xinput, ScriptHook bir de Dinput. Şu üçünü seçip bunu da ana klasörün içine atıyorum. Ardından sizde Scripts isminde bir dosya varsa ona girin. Eğer yoksa kendiniz yeni bir klasör oluşturun. İsmini Scripts yapın. İsmi doğru yazdığınızdan emin olun. Yanlış olursa çalışmaz çünkü. Ardından buna girin. Ardından modu açın.
Uber Eats Driver'a basın. Evet, burada G T A beş Enhanced'ı seçin. Burada metin belgesi hariç şu foot'la başlayan iki tanesini kopyalayın. Scripts'in içine atın. Ardından mod başarılı bir şekilde kurulmuş olacak. Eğer G T A beş Legacy için kurmak istiyorsanız bir önceki videomda onun kurulumunu gösterdim. O videoya gidip onu izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videoya hype atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.